Velhasıl kelam ben şahsım itibariyle insanlara çok değer veririm. Özellikle arkadaşlarım benim için çok kıymetlidir.
Şekil A'da görüldüğü üzere.
<laughs> Seni hangi rüzgar attı buraya?
Benim biraz karışık.
Bizimki değil gibi mi duruyor? <laughs>
Ya şimdi şöyle, benim babam çok zengin. on iki tane büyük teknesi var.
Aslan babam benim be.
Anlamadım.
Maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Ya ben de böyle şaşalı hayatlardan hoşlanmıyorum. Yani aşırı zenginlik sevmiyorum.
Allah başka dert vermesin.
İşte babamın mesleği ve ortamı gereği ben sürekli böyle ortamlarda bulunmak zorunda kalıyorum. E bu da beni sıkıyor. Dün Antalya Kaş'ta demir attılar. Ben de dedim ki özgürlüğümü yaşayayım, artık gideyim. Ama kendi isteğimle gidersem babamın çok üzüleceğini bildiğim için e, ona mesaj attım. Dedim ki babacığım beni kaçırdılar, limandan öyle ayrıldım.
Çok güzel. Şu an beraber olduğumuza göre
Beni sen kaçırmış oluyorsun.
bizim komiser yine çıldıracak desene.
Komiser?
Yakında tanışırsın.